Merhaba arkadaşlar, Reading Analiz serisinin bu dersinde sizinle birlikte The Secret to Mastering Acceptance konulu bir makale var elimizde. O makaleden sizin için seçtiğim bir kesiti ele alacağız. Burada metnin orijinalini size göstereyim. Psychology Today sitesinden The Secret to Mastering Acceptance diye burada uzunca bir yazı var. Bu yazı nereden geldi derseniz, biz Reading Akademi'de yeni öğrencilerimiz kayıt olduğunda hani hangi metinleri okumak istiyorlar, kendilerini ne alanlarda geliştirmek istiyorlar diye soruyoruz. En son katılan öğrencilerimizden Şeyma Hanım da demiş ki Psychology Today sitesini okuyorum ama daha da detaylı okumak isterim. Şimdi hem onun için bir hatıra olsun diye hem de programı genişletmek için bu metni ele alacağız. Bir bölümünü sizin için burada Reading Analiz serisinde inceleyeceğim. Bir bölümünde Reading Akademi'deki öğrencilerimiz için çekip Hüseyin Demirtaş Akademi'ye eğitimlerimizi ekleyeceğim. Şimdi metin burada sevgili arkadaşlar. İlk önce bakın şöyle şurada seçtiğim kısım sizinle birlikte ele alacağımız kısım burada. İlk önce kısaca bir bunu seslendirelim. Hem bir telaffuz çalışması olsun. Daha sonra da adım adım ele alacağız. Ne diyor? The secret to mastering acceptance. Don't try to change things you can't control. Do this instead. In so many situations, especially those beyond my control, I've always found it difficult to accept things as they are. The last several months stuck indoors has tested my patience and sanity to the extreme. The new baby in tow, as well as an inescapable terror about the future, my inability to accept this new reality has resulted in nothing but perpetual anguish and rage. This is not healthy. I'm not healthy. I imagine there are many of us who feel this way, constantly vacillating between fear, which is why, for all of our sakes, I've turned to the professionals to show us how to better accept the things we simply can't or don't want to accept. Evet, çok uzun bir parça değil. Burada güzelce ama güzel kelimeler, ifadeler var. Şimdi bunu birlikte bir ele alalım. Ne diyor? The secret to mastering acceptance. The secret ne? Sır. Neyin sırrı? Bakın the secret for demiyor. Bu İngilizce'de to'yu burada rahatça kullanabiliriz. Hani şunun sırrı, şunun, şu konuda sır. The secret to mastering acceptance. Kabul etmeyi, kabul etmede diyelim ilerlemenin sırrı. Ya da ne diyelim olayları olduğu gibi kabul etmede ilerlemenin sırrı. Burada mastering hani bir işte uzmanlaşmak, to master something fiil olduğunda hani bir işte uzmanlaşmak, usta olmak. Acceptance da kabul etmek. Yani hani bir şeyleri değiştirmek yerine olduğu gibi kabul etmek. Ha, ne diyor? Kabul etmede uzmanlaşmanın sırrı. Hani birebir çevirecek olursak ama genel mantık dediğim gibi hani bir şeyleri değiştirmeye çalışmak yerine olduğu gibi kabul etmek. Sonra ne diyor? Ama tabii burada kabul etmekten kasıt her şeyi kabul etmek değil. Birazdan zaten metnin içerisinde göreceğiz. Hani değiştiremeyeceğimiz şeyleri değiştirmeye kafa takmamaktan bahsediyor. Diyor ki don't try to change things you can't control. Don't try to change things. Don't try. Bakın ne diyor? Uğraşma, deneme. Ne yapmaya?
To change things. Bir şeyleri değiştirmeyi deneme. Nasıl bir şeyler? Things that you can't control. Bakın burada bir ne var? Relative var, that var, bağlanmış. Tabi düşmüş, yazmamışlar. That you can't control. Hani kontrol edemediğin şeyleri değiştirmeyi deneme. Do this instead. Hani onun yerine bunu yap. Do this. Bunu yap instead. Hani onun yerine, onu değiştirmeye çalışmak yerine bunu yap. Şimdi bundan kasıt hani metinde gelecek ilerleyen paragraflarda. Diyor ki in so many situations. In so many situations. Hani pek çok durumda. So many, pek çok durumda. Especially those beyond my control. Özellikle de those, onlar. Bakın daha önce situation'dan bahsetmişti ya, durumlar. Those, ondan bahsediyor. Especially those beyond my control. Beyond my control, kontrolümün ötesinde olan durumlarda. Bu those durumları kastediyor. Özellikle de kontrolümün ötesinde olan, kontrolümün dışında olan durumlarda I've always found it difficult to accept things as they are. I've always found it difficult. Şunu hep zor buldum. I've always found it difficult. Hani şunu hep zor buldum. Neyi hep zor buldum? To accept things as they are. To accept things as they are demek olayları olduğu gibi kabul etmek demek. To accept things, hani şeyleri, bir şeyleri kabul etmek. Nasıl? As they are. As they are, oldukları gibi. Diyor ki kontrol, özellikle de kontrolüm dışındaki şeylerde hani olayları olduğu gibi kabul etmeyi daima zor buldum. Tabi burası biraz ne diyelim size, İngilizceye has cümle yapıları var. Hani birebir her şeyi Türkçe'ye çevirmeye çalışırsanız kafanız karışabilir ama genel anlam bu şekilde sevgili arkadaşlar. Sonra the last several months stuck indoors has tested my patience and sanity to extreme. Diyor ki the last several months, son işte birkaç ay ya da son pek çok ay, stuck indoors. Stuck indoors hani evde kapalı kalmış. Indoors evde, hani dışarıda olmayan, ev içinde, duvarı hani dört duvar arasında diyebilirsiniz, ev içinde diyebilirsiniz. Hani evin içinde tıkan, tıkanmış olmak, evin içinde kalmış olmak has tested my patience. Benim sabrımı test etti ve de neyi? And sanity ve de aklımı test etti. To the extreme, hani sabrımı ve aklımı en üst derecede, to the extreme, hani sınırlarına kadar zorladı, test etti anlamında yazılmış. Sonra with a new baby in tow. Bakın burada güzel bir ifade var. Bu in tow hani birinin peşinde olmak, yanında olmak anlamında. Demek ki bu makaleyi yazan kişinin yeni bebeği olmuş. Yani sürekli peşinde bir bebek var. With a new baby in tow. Hani peşimde bir bebekle, as well as an inescapable terror about the future. Ve de as well as burada ve anlamında kullanılmış. An inescapable terror. Kaçınılmaz bir korku. Terror burada terör değil de hani korku, endişe anlamında. Terror about the future. Ve gelecekle alakalı kaçınılmaz bir korkuyla beraber. Hani yanımda bir bebek ve gelecekle alakalı kaçınılmaz bir korkuyla birlikte My inability to accept this new reality has resulted in nothing but perpetual anguish and rage. My inability, hani benim beceriksizliğim, hani başaramamam neyi? To accept this new reality. Bu yeni gerçekliği kabul edememe, kabul etmedeki beceriksizliğim. To accept this new reality. Bu yeni gerçekliği kabul edemeyişim, inability, hani bunu başaramayışım neye, neyle sonuçlanmış? Has resulted in nothing. Şununla son, hiçbir şeyle son, bakın şimdi burada olumsuz bir cümle yapısı üzerinden özel bir anlam var. Has resulted in nothing. Hani hiçbir şeye sonuç sebep olmadı ancak şuna sebep oldu diyor. Neye? Hani hiçbir faydası olmadı, hiçbir şeye sebep olmadı ama şuna sebep oldu. Neye? Perpetual anguish. Daimi bir mutsuzluk, huzursuzluk, anguish. Yani mutsuzluk, huzursuzluk. Perpetual da daimi, yani sürekli. And rage ve öfkeye sebep oldu. Hani benim bu diyor gerçekliğe, yeni gerçekliği kabul etmedeki başarısızlığım ve de hani e, kaçınılmaz bir gelecekle alakalı korku ve yanı başımdaki, peşimdeki bir bebek diyor sadece ve sadece ne yaptı? Daimi bir mutsuzluk ve e, öfke getirdi. Has resulted in nothing. Yani hiçbir şey getirmedi, öfke getirdi. Yani faydalı bir yanı olmadı anlamında. This is not healthy. Bu sağlıklı değil. I'm not healthy. Hani ben de sağlıklı değilim. Hani bu düşüncelerim hani ya da hissettiklerim çok sağlıklı değil demiş. I imagine there are many of us who feel this way, constantly vacillating between fear and fury. Which is why, for all of our sakes, I turn to the professionals to show us how to better accept the things we simply cannot or don't want to accept. I imagine, varsayıyorum ki, hani hayal ediyorum ki, there are many of us, bizden çok var, many of us, hani bizden çok var, who feel this way, bu şekilde hisseden hani bizim gibi çok insan var. Sonra da virgülle devamı gelmiş bir açıklama. Constantly vacillating between fear and fury. Bakın fear and fury. Korku ve kızgınlık arasında fury. Korku ve kızgınlık arasında sürekli vacillating. Gidip gelmek böyle hani birinden diğerine. Gidip gelmek. İleri seviye bir kelime bu da. Vacillating between fear and fury. Ne diyor? Korkuyla fury, e, bu öfke arasında sürekli gidip gelen bir sürü insan var diyor. Muhtemelen bizim gibi hisseden. Which is why, ki bu sebeple, which is why, ki bu sebeple, bu yüzden, which is why, bakın cümle bağlantısı, ki bu yüzden, tabi ileri seviye bir ifade bu. For all of our sakes, hepimizin iyiliği için, for all of our, hani diyor ya bizim gibi hisseden çok insan var, ki bu yüzden for all of our sakes, hepimizin iyiliği için, I turn to the professionals, profesyonellere döndüm. Ne için? To show us how to better accept the things we simply cannot or don't want to check, don't want to accept. Profesyonellere döndüm. Ne için? To show us. Bize göstersinler diye. Neyi? How to better accept the things Şeyleri, olayları nasıl daha iyi kabul edebileceğimizi göstermeleri için. Nasıl olaylar? Bakın, that we simply cannot accept or don't want to accept. Hani basitçe, sade bir şekilde hani kabul edemeyeceğimiz, we simply can't accept ya da kabul etmek istemeyeceğimiz şeyleri, olayları, hani burada şeyler diyorum ama olaylar da diye düşünebilirsiniz. Nasıl daha iyi kabul edebileceğimizi anlamak için bize bunu göstersinler diye ne yaptım? Profesyonellere döndüm. Burada da zaten makalede de farklı diyelim psikologlardan, terapistlerden örnekler, öneriler var. Evet sevgili arkadaşlar, bu metinde Reading Analiz serisinin bu dersinde ne yapmış olduk? The Secret to Mastering Acceptance parçasına giriş yapmış olduk. Bu şekilde parçaları özellikle dediğim gibi hem kendi öğrencilerimizin tercih ettiği parçalardan hem de benim hoşuma giden parçalardan bu şekilde sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.